Arkadaşlar merhabalar. Bugün 3D Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın dördüncüsüne, yani bu seneki son 3D Türkiye Geneli denemesine girdim. TYT'sine girdik bugün sadece. Yarın da AYT'sine gireceğim. Onun da videosu gelir. Gayet güzel bir denemeydi. Bence bu seneki yapılan 3D TG'ler arasında en kalitelisi buydu. Zorluk anlamında mesela birinci deneme bence üçüncü deneme biraz zordu açıkçası. 1 ve 2 orta, yani orta düzey demeyeyim de onların kendi dördünün sıralaması içinde 1 ve 2'yi ortaya koyarım. Üçüncü biraz daha zordu fakat bu deneme tam ayarındaydı bence. Hem matematikte çok fazla zor soru yoktu. Yani yine problemler zorlayıcıydı. Geometride çok güzel sorular vardı. Fakat kolay soruları da araya serpiştirmişler. En azından benim B kitapçığımda öyle denk gelmişti. O benim böyle matematiği biraz akıcı bir şekilde çözmemi sağladı. Normalde 3D'lerde özellikle problemlerde bir tıkanırdım. Yine bunda da bir tıkandım. Fakat mesela bir tane soruda tıkanıyorum. Sonra biraz daha rahat bir soru geliyor. O benim böyle güzelce ilerlememe sebep oldu açıkçası. O yüzden çok beğendim. Yani genel olarak ÖSYM'nin de yaptığı bu, özellikle MSÜ'de zor bir sınav yoktu. Fakat biliyorsunuzdur problemlerde birkaç soru zorlayıcıydı. Yine geometride de öyleydi. Ama araya sıkıştırılan o klasik ÖSYM sorularıyla akıcılığı sağlayabiliyordun yani. Bunda da aynı hissiyatı yaşadım. Çok beğendim yani. Yine dediğim gibi oldukça zor sorular vardı. Sorular hakkında pek bilgi veremem şu an sınav devam ettiği için. Öyle söyleyeyim ama ben Türkçe konusundaysa biraz tersi olduğunu düşünüyorum. Yani normalde Türkçe biraz daha rahat oluyordu 3D'lerde. Özellikle ilk 3 denemede bence oldukça rahat, hani ÖSYM'den daha kolay olduğunu düşünüyorum ilk 3 denemenin. Fakat bu sene, ya bu sene diyorum, bu sınav biraz daha güzeldi. Bence o matematikteki o hafifleyen bir tık zorluğu Türkçe'ye aktarmışlar gibi bir şey verdi bana, izlenim verdi. Onun dışında ne diyebilirim? Bir de beni hani Türkçe biraz zorladı açıkçası. Türkçenin zorlamasının sebebi de şu: ben son 5 dakika kala biraz stres oldum. Orada da 2 tane sorum falan kalmıştı. Şu son metin vardı ya, ikili metinler. Onların birinde biraz sıkıntı yaşadım. Muhtemelen biri boştu zaten, diğer soruyu da yanlış yaptım. Orada biraz sıkıntı yaşadım. Öyle söyleyeyim yani Türkçe üzerinde çok da konuşmaya da gerek yok. Ya bence güzeldi. Biraz hafif zorlayıcı tarafları vardı fakat yine de çok da zor değildi asla. Hani ortanın bir tık üstü olduğunu düşünüyorum. Fen'e geldiğimizde fen zaten biraz karışık gidiyorum şu an. Matematik, Türkçe, fen, sosyal. Fen'e geldiğimizde bence zaten fen 3D'nin kendi, nasıl söyleyeyim bunu? 3D'nin yazarları oldukça sağlam olduğu için sorular da hep sağlam oluyor. Bence ÖSYM'nin yani bir iki gömlek üstünde gerçekten zor sorular. Fakat kaliteli olduğuna kesinlikle eminiz. Yani çok güzel sorular vardı yine. Özellikle ben fizik ve kimya sorularını beğendim. Öyle söyleyebilirim. Genel anlamıyla sosyali de anlatalım. Sosyalde ise şimdi 2004 TYT tarihine baktığımızda bir iki tane bilgi sorusu vardı, hatırlıyorsunuzdur. Gerçekten bilmeyenin yapamayacağı bilgi soruları. Bu sınavda da aynı senaryo böyle vardı gibi iki tane güzel bilgi sorusu vardı.
Onun dışında ne diyebilirim? Coğrafyada da keza güzel sorular vardı. Yorum soruları da vardı tabii ki. Felsefe, bence felsefe ve din biraz daha rahat ilerledi. Bir tane bilgi sorusu vardı sanırım felsefede ama çok da öyle zor bir bilgi sorusu değildi. Gerçi bilmeyenin yapamayacağı bir bilgi sorusu. Sonuçta bilgi sorusunun olayı bu. Onun dışında ne söyleyebilirim arkadaşlar? Hani sosyalde de bence tarih ve coğrafya bir tık daha zorlayıcı taraftı. Ama din ve felsefe rahattı açıkçası. Öyle düşünüyorum. Genel anlamıyla düşündüğümüzde, genel anlamıyla bir özetleyecek olursak da sınav çok kaliteliydi bence. Özellikle kendi 3D'ler içinde kıyasladığımda bu dördünün içinde ben en kalitelisinin bu olduğunu düşünüyorum. Ya, tam ayarındaydı. Ben ne çok zorlandım ne böyle kolay dedim. Yani gerçekten son ana kadar süremi kullandım ve güzelce yani bitti deneme. Yani güzelce bitirdim denemeyi. Öyle söyleyebilirim. Yarın da AYT'si var. Ha bir de şunu ekleyeyim. Özellikle şunu fark ettim. Fende genel olarak, hatta Türkçe dışında fen, sosyal ve matematikte bazı sorular böyle karışık durmasına rağmen bir öncül direkt soruyu getiriyordu. Yani bunu da söylemek istedim. Ben bunu çözerken fark ettim. Yani mesela şimdi sorulara örnek veremem gerçi. Örnek vermeyeyim o yüzden ama böyle bir yerden tık, aha bu böyle, işte diğer şıklara bakmama gerek yok denen soru sayısı biraz bana fazla geldi. O da benim mesela onu fark etmem beni hızlandırdı aslında denemede. Öyle söyleyebilirim. Genel anlamıyla böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yarın da AYT'sine girdikten sonra pazartesi sonuçlar açıklanacak zaten. Belki toplulukta paylaşırım. Video çekme fırsatım olursa video çekerim. Muhtemelen toplulukta paylaşabilirim sonucumu. Belki de hiç paylaşmam. Yani o biraz gerçekten bazen paylaşasım geliyor, bazen paylaşmayasım geliyor. Onu biliyorsunuz yani. Öyle söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.